Herkese merhabalar arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti ne zaman başlıyor dizimizi sevenleri tarafından en çok merak edilen konular arasında dizi ne zaman başlıyor ve Kıvılcım'ın yaptığı kazada herhangi biri ölecek mi? Tüm detaylar bu videomda arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Kıvılcım ile Ömer'in yaptığı kazada şu anki belirleme göre arkadaşlar Ömer karakteri ölerek diziye veda edebilir arkadaşlar. Umuyoruz ki büyük bir ters köşe yaşanır ve Ömer karakteri Kızılcık Şerbeti dizisine devam eder arkadaşlar. Ama sağlık ekibinin belirlemelerine göre bir ölü bir yaralı var diye söylemişti. Sezon finali bölümünde buna değinerek Ömer karakterinin Kızılcık Şerbeti dizisine veda ettiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Ama burada bir belirtmek gerekirse, gerçek olmak gerekirse bizlerde bir ters köşe yaşanabilir arkadaşlar. Her ikisi de yaşayabilir ama Kıvılcım karakterinin kesinlikle yeni sezonda Kızılcık Şerbeti dizisinde olacağı biliniyor. Öte yandan dizimiz ne zaman başlayacak? Ağustos ayı gibi Kızılcık Şerbeti dizisinin çekimleri başlıyor. Daha sonra ise Eylül ayının ikinci haftası Kızılcık Şerbeti'nin otuzuncu bölümü izlemeye hazırız diyebiliriz. Peki kimler Kızılcık Şerbeti dizisi bir an önce başlasın merakla bekliyoruz. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti dizisi tüm detaylar geldikçe kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.